Fuat Uğur, elektrikte spot piyasaya stop. Hiçbir şey anlamadınız değil mi? Vallahi ben de yeni anlamaya çalışıyorum. Ne yaşadık biz? Yaklaşık 15-20 gündür vatandaş evine ve iş yerine gelen yüksek elektrik faturasıyla cebelleşip feryat ederken, her kafadan bir ses çıkmaktaydı. Bir yandan Artiz taifesi elektrik faturalarını paylaşıp cıvıklık yaparken, konuşması gerekenler susmaktaydı. Onlardan biri de EPDK yani Enerji Piyasaları Düzenleme Kurulu'ydu. Ortaya atılan iddialar üzerine sonunda açıklama yapma mecburiyeti hissetti EPDK. Tartışma ve iddia şuydu. Özelleştirilen dağıtım şirketleri elektriği kamudan 32 kuruştan alıp 1 lira 75 kuruşa ya da 2 liranın üstünde satarak %300-350 oranında kar etmekteler. EPDK bu iddiayı yalanladı. Anlaşılır dille izah etmeye çalışayım. Elektriği vatandaşa özelleştirilmiş 21 dağıtım şirketi değil, görevli tedarik şirketleri satıyordu. Dağıtım şirketleri ise enerjinin taşımacılığını yapmaktaydılar. Kamunun elinde yalnızca Enerji Üretim Anonim Şirketi EÜAŞ vardı üretim yapan. O da toplam enerjinin %20'sini üretiyordu. GTŞ'ler yani görevli tedarik şirketleri toplam üretilen elektriğin yalnızca %20'sini EÜAŞ'tan ve 32 kuruşa satın alıyordu. Ama kalan %80'lik miktarı ise spot piyasalardan temin etmekteydi. Bunun fiyatı da 150 kuruş olarak öngörülmüştü. Böylece 150 kuruş artı 32 kuruş toplamından elde edilen ağırlıklı ortalama enerji alım fiyatı kilowatt saat başına 125 kuruş civarında oluyor. GTŞ'ler de bunun üzerine EPDK'nın belirlediği %2.38'lik kar payını ekleyerek vatandaşa satıyorlardı. Çok güzel, gayet iyi anladık da sorularım var benim. 1. Spot piyasa nedir, neden var? 2. Toplam elektriğin %20'sini EÜAŞ üretiyorsa kalan %80'ini kim üretiyor? 3. GTŞ'lerin spot piyasadan elektriği 150 kuruşa alacağı kim tarafından öngörülmekte? Neden o fiyat öngörülmekte? Nedir bu spot piyasa? 1990'larda başlayan elektriğin özelleştirilmesi süreci 2001 yılında ve nihayet 2013 yılında çıkarılan Enerji Piyasaları Kanunu EPK ile tamamına erdirildi. Böylece elektrik tedariki hizmetinin kamu hizmeti olduğu fikri tamamen terk edilerek sektörün üretim, toptan satış ve perakende satış aşamaları rekabete açıldı. Ardından elektrik enerjisinin birbirinin içine girmiş bir sürü tarifeyle spot piyasası denilen ticari bir mal gibi alınıp satılabildiği enerji borsası oluşturuldu.
EPDK'nın bilmesi gereken. Vatandaş ne spot piyasa anlar, ne gün içi piyasası, ne de gün öncesi piyasası. Evine gelen faturaya bakar. Toplam bedelin ne kadarını EÜH'tan almış, ne kadarını spot piyasadan temin etmiş umurunda değildir. Ama gerçek sebep bellidir. Bir kamu hizmeti olması gereken elektrik üretim, dağıtım ve tedarikinin özelleştirilmesi. Demek ki özelleştirme olmasaydı devlet vatandaşa elektriği 32 kuruş yerine örneğin 60 kuruştan satar, kendi de zarar etmezdi, vatandaş da. Gerçek fail de belli. Fail elektrik faturamı ödemiyorum diyerek yine tahrikte zirve yapan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ahlatlıbel zirvesinde yan yana geldiği ittifak ortağı Ali Babacan'dan başkası değil. Çünkü elektriğin özelleştirilmesinin mimarı bizatihi o. Diyeceksiniz ki Erdoğan da başbakandı ve izin verdi. Doğru, keşke vermeseydi ve o küreselci finans lobisinin temsilcisine dur deseydi. Sonuçta özelleştirmeden geri dönülmesi için geç kalınmış değil. En azından kamunun payını %70'lere çıkarmak mümkün. Elektrik üretiminde %40 civarında dışa bağımlıyız ne yazık ki hala. En büyük maliyet girdisi de doğalgaz ve Türkiye'nin altı kömür kaynıyor ama ithal kömür. Hem fiyatları artıyor hem de artan döviz fiyatlarına endeksli. Çift yönlü kazık, yenilenebilir enerjinin payının %20'lerden %40'a çıkması, hidroelektrik santrallerinin payının Yusufeli gibi devasa barajlarla artması sorunumuzu büyük ölçüde çözecek ama özelleştirmenin dayattığı sorun yine her krizde karşımıza çıkacak. Bu nedenle en iyi çözüm kamunun payını artırma. Nerede bu devlet? 1990'larda televizyon programlarına yansıyan her sorunda röportaj yapılan vatandaşlar böyle feryat ederdi. Nerede bu devlet, nerede hükümet? Hatırlarsanız pahalılığı özel bir gayretle tetikleyen zincir marketlerin işbirliği içinde kartelleşmesi üzerine durumu tespit eden Rekabet Kurulu 2.7 milyar lira cezayı basmıştı. O vakit devlet geri geldi diye başlık atmıştım. Devlet şimdi de elini taşın altına koydu ve KDV'yi %8'den %1'e indirdi. Ama ne oldu? Zincir marketler önceden haber alıp önce ürünlerine %10 zam yaptılar, ardından da uygulama başladığında %7 indirime gittiler. Şaşırdık mı? Hayır. Yücel Koç bunu yazmıştı önceki gün zaten. 38.9 lira olan yumurtayı önce 45.9 liraya çıkarıp KDV indirimiyle birlikte 42.95'e çekmişler fiyatı.
Bunun tek bir adı var, sahtekarlık. Yani bunlara yalnızca kartelleşmeden değil, ahlaksızlık ve sahtekarlıktan da ağır yaptırımlar uygulanmalı. Üstelik sattıkları mallara %150'yi aşan zamlar yaptılar. Depolarda çalışan işçilerine utanmadan %8 zam yapacak kadar da barbarlar. Ya bunların oyununu bozmak amacıyla kurulan tarım kredi kooperatiflerine bağlı kooperatif marketlere ne demeli? Dün yazar Emin Pazarcı paylaştı fotoğrafıyla. Zincir marketlerde 42,95 olan yumurta, kooperatif markette 52,90 lira. Emin Pazarcı yeni keşfetmiş. Ben aylardır yazıyorum kooperatif market rezaletini. İnsanın nerede bu devlet diye bağırası geliyor, inanın. Fuat Uğur, Türkiye. Fuat Uğur, hem kaçak elektrik kullanımını teşvik ediyorlar hem de elektrik faturası protestosuna çağırıyorlar. Elektrik faturalarına gelen zamlar bir hayli okkalı oldu. Her şeyin fiyatının arttığı bu dönemde daha tasarruflu yaşamamız gerektiği ortada. Dünyadaki durum bizden daha iyi değil. Çok daha kötü. İngiltere Gıda Vakfı The Food Foundation'ın geçen ay yayınladığı rapora göre kış aylarında artan ısıtma maliyetleri nedeniyle 5 haneden biri ya ısıt ya da ye ikilemiyle karşı karşıya kalınmış. Bu hane halklarında çocukların artık okullarına yemek götüremediği ve bir öğünü atladıkları belirtiliyor. Bunu Türkiye'deki sorunu göz ardı etmek için aktarmadım ama dünya çapında yaşanan sıkıntıdan biz de payımızı alıyoruz kuşkusuz. Enerji dağıtım şirketlerimiz de elini taşın altına koyup bu sıkıntıyı karlarından fedakarlıkta bulunarak paylaşmalı. Ama meselenin siyaseten desteklenen bir hırsızlık boyutu da var bu arada. Biz yasalara uyan sade vatandaşların evlerine gelen elektrik tüketim faturalarıyla sırtımıza yüklenen bir de kaçak kullanım bedeli var. Yani bizler kaçak elektrik kullananların yükünü de üstleniyoruz. Peki en çok kaçak elektrik kullanımı nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Kaçak elektrik kullanımının bu bölgede en az %40 civarında olduğu belirtiliyor. Çünkü PKK terör örgütü HDP kanalıyla orada halkı kaçak elektrik kullanmaya teşvik ediyor. Ama şimdi aynı HDP halkı elektrik faturalarındaki artış nedeniyle sokağa davet ediyor, yasa dışı olarak. Birkaç ilde sokak gösterisi oldu gerçekten de. Ama ben eminim o sokağa çıkanların arasında hatırı sayılır oranda kaçak elektrik kullanan vardır. HDP ve PKK'nın yaptığı arsızlık akıl alır gibi değil gerçekten. Sabır bu kadar zorlanır ancak.
Elektrik faturalarında bir işler dönüyor ama ne? Son günlerde herkes birbirine sana kaç lira geldi diye elektrik faturalarını soruyor. Bu ay kaç lira, geçen ay ne kadardı, indirimden yararlandıktan sonra ne oldu? Sorular birbirini izliyor. Bir yandan da ünlü tayfasının paylaşımları var. Mübarekler ya Bitcoin madenciliği yapıyor ya da 6-8 klimayla evlerini ısıtıyor olmalılar ki gelen binlerce liralık faturalarla isyan ediyorlar. Halkçı da görünüyorlar bir yandan. Evet, dağıtım şirketleri devletten ucuza aldıkları elektriği bir hayli kar ekleyerek satıyorlar. Karlılıkları yüksek. Üstelik yaptıkları yatırımı bile yine dağıtım bedeli adı altında faturaların içine ekliyorlar ama sonuçta faturalardaki bariz farklılıkların da göz ardı edilecek yanı yok. Acaba sayaç okumalarında bir dolaplar mı dönüyor, yoksa bir takım kriptolar özellikle fazla yakıp pahalılık arttı algısı mı oluşturmaya çalışıyor belli değil. Bir iş adamı var sosyal medyada, Volkan Okçu. Takipleşiyoruz. Bir eve ait fatura paylaşmış, günlük kullanımı 63 kW tutmuş. Olacak şey değil, 63 kW deli bir rakam. Ben 3 katlı evde oturuyorum, 443 lira ödedim diyor. Hakikaten günlük 63 kW'lık tüketimin aylık bedeli 2532 lira civarında tutuyor. Ya bu faturaları paylaşanlar yukarıda söylediğim gibi özellikle fazla yakıp yangın çıkarıyorlar ya da sayaç okumalarında bir takım tuhaflıklar yaşanıyor. Volkan Okçu'nun bu aktarımının altında neredeyse 100 kişi kendi evinin fatura bilgilerini paylaşmış. Hepsi birbirinin zıttı ve hakikaten insana ne oluyor dedirten türden. Şaduman Bilgili, 4+1, 155 metrekare evimizin elektrik faturası. Bugün geldi 233 lira. Bu arada 5 kişiyiz ama misafirim eksik olmaz çok şükür. Her gün süpürge, fırın, ütü ve diğer elektrikli aletler mütemadiyen çalışır. Millet ne yakıyor gerçekten anlamıyorum. Zamlardan önce de 150 ila 180 civarındaydı. Hakan Alav, 3+1 ev, Volkan Bey, 2 yetişkin, bir bebek yaşıyoruz. Mersin'e yolunuz düşerse buyurun misafirimiz olun, çayımızı için, gözünüzle görün, en ufak abartı yok, fatura bu. 1121 lira. Geçen Ocak ayında 311 liraydı. Fatih Demir, 2+1, 90 metrekare evdeyim, 2 küçük çocuk, her gün çalışan çamaşır ve bulaşık makinesi, 24 saat yanan kombi, 2 buzdolabı. Normal, dün neysek bugün de aynen devam. Evet, bir zam var ortada ama 1000 liralar filan ne? Ne yapıyor bu insanlar o evlerde? Benim 303 liraydı, 378 lira oldu.
Elmas Akgün. Benim de günlük kullanımım 11 kW. Elektrik klimalı kullanıyorlar, 485 lira yapıyor. Bazıları herhalde her odaya elektrik sobası koymuş. Bilerek fatura yüksek gelsin. Bizim 12 dairelik apartmanda en çok bana geldi. Diğerleri 250, 175, 380 lira civarında. M. Salih. Haftada bir gün evdeyim, bekarım. Elektronik doğru düzgün bir tek TV var. 190 lira gelmesi normal değil. Var bir şeyler hocam. Uğur Kandil. Abi ben de anlamış değilim. 145 metrekare evde kurutma makinesi dahil çalışıyor. Rutin hayatımızdan başka sadece tek fark makine ve ütüyü akşam 10'dan sonrasına bıraktık. Sadece bunu yaparak 130 lira gelen faturam 280 geldi. Anlamadım gitti. Bu 1000 lira gelen faturaları. Yalçın Kara. Bizim evde 3 katlı, üstelik annem akşama kadar evde. Günlük ortalama kullanım 9 kW. Kettle, klima, ısıtıcı ve benzeri ürünler yükseltiyor faturaları. Bir de masaüstü PC'ler olabilir. Allah herkesin yardımcısı olsun. 442 lira geldi bize. Burcu Evs. Ben de anlamıyorum. 3 kişilik bir aileyiz. Faturam Aralık'ta 108 lira, Ocak'ta 172 lira geldi. Bahar Doğan. Antalya'da yaşıyorum. 3+1 ev, 2 klima yakıyoruz. Doğalgaz yok, ev sahipleri almıyorlar. Termosifon mutfakta, elektrikli ocak o kadar. Dikkat etmeme rağmen bir aydır sadece çocuk odasında yaşıyoruz. 15 günlük 500 liraya yakın fatura geldi. Derdimiz çok ama tuzu kuru ev sahipleri anlamıyor. Alev Derya. İki katlı ev 443 lira geldi. Cidden bir gariplik var. Yasin Beyt. Pahalılığı sulandırmaya çalışan kriptolar, bunlar şu süreçte pahalılığı en çok eleştirenlerden biriyim ama bu faturalar sadece bir evin elektrik tüketimiyle alakası olmadığına kalıbımı basarım. İçinde muhtemeldir ki ısıtma gideri de var. Ben de ısıtma giderimi katsam 1207 lira olur. Emre Kaygısız. 3+1 170 metrekare evimiz var. Kombiyi hiç kapatmıyoruz. Bulaşık, çamaşır, fırın hepsini kullanıyoruz. Fatura 270 lira. Ahmet Ün. 5 kişiyiz, 330 lira geldi. Hüseyin Can Eğer. 2+1 ev, 4 kişilik aileyiz. Aralıkta 270 lira, Ocak'ta 338 lira geldi. 2 bebek var, çamaşır makinesi, kurutma makinesi çok sık çalışıyor. 2-3 bin lira fatura gelen evi çok merak ediyorum. Bitcoin madenciliği yapıyorlar herhalde. Rozan Yılmaz. Ya ben anlamadım. 4 kişilik bir aileyiz. 3+2 evimiz, bütün elektronik aletleri kullanıyoruz. Bana gelen fatura 290 lira. İnanın bu 1000 lira faturaları görünce evde bir şey mi üretiyorlar makineyle anlamadım.
Size de aynısı oldu mu bilmiyorum ama benim hayli kafam karıştı. Daha doğrusu işin içine ünlüler de karışınca ve bu ünlülerin hepsi de geçmişteki bazı olaylarda adlarını andığımız kişiler olunca insan ne oluyor demekten kendini alamıyor. Yani misal Eser Yenenler ve karısı Berfu, iki çocuklarıyla birlikte kütük evlerinde nasıl 8.000 liralık elektrik yakabilirler ki? Bence ya kendilerini ya da sistemlerini bir kontrol ettirsinler. Çünkü ikisinden birinde arıza var. Fuat Uğur, Türkiye.